Uyan devi uyandırdınız. Bunu yaptınız. Göreceksiniz. Bir tripoda bir kameraya zekaya yenileceksiniz. La bir insana bu kadar zulüm edilir mi? La oturuyorduk da kitap okuyorduk lan. Bırakın da bizi ya. Uyan devi uyandırdınız. Bundan sonra sorun sizin. Benim değil. Allah'a emin olsun sizin. Benim değil.

Ha dek na c'ho trommi a-bezh a c'ho a vishem An na de, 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 de.